Merhaba arkadaşlar, konumuz üslü sayılar. Hemen başlayalım. Bir özel bir sayı arkadaşlar, 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. O zaman 1 üzeri 2021 de 1, 1 üzeri 5000 de 1, 1 üzeri 7 de 1, 1 üzeri 9000 de 1. 1'in tüm kuvvetleri arkadaşlar 1'e eşit. Bunu bilmek zorundayım. Peki öğretmenim, eksi 1 üzeri 2020. Parantezin dışında arkadaşlar çift kuvvet varsa eksi 1'in çift kuvvetleri her zaman 1. Parantezin dışında tek kuvvet varsa bakın 2021 tek sayı arkadaşlar. Eksi 1'in tek kuvvetleri de her zaman eksi 1 arkadaşlar. Eksi 1'in tek kuvveti ne olacakmış? Eksi 1. Peki kafamızı karıştıran başka bir şey daha var. Bir parantez var da bakın parantez var ama parantezin içinde kuvvet var. O zaman sadece sayının kuvveti arkadaşlar. 1'in 2020. kuvveti demek 1'in tüm kuvvetleri 1. İşarete karışamıyor demek. İşarete karışabilmesi için kuvvetin parantez dışında olması lazım. 0 üzeri 1, 0 üzeri 2, 0 üzeri 3. Arkadaşlar 0'ın pozitif kuvvetleri 0'dır. Peki 0 negatif kuvvetleri? Arkadaşlar 0 üzeri eksi 1 negatif kuvvet ters çevir demek. 1 bölü 0. 0 üzeri eksi 2 1 bölü 0'ın karesi, o da 0. Peki paydada 0 olursa ne olur? Paydanın 0 olması demek tanımsız demek arkadaşlar. Peki 0 üzeri 0 ne demek? 0 üzeri 0 bir belirsizlik. Bunu bu şekilde öğrenmemiz lazım. 2021 üzeri 0 arkadaşlar. 0 hariç her sayının 0. kuvveti 1'dir. Mutlaka böyle öğreneceğiz. 0 hariç her sayının 0. kuvveti 1'dir. Bakıyorum taban 0 değil. 0. kuvveti 1. 5'in 0. kuvveti 1. 44'ün 0. kuvveti 1. Hadi bir tane de ben ekleyeyim size. Çocuklar. Eksi 5'in 0. kuvveti parantezde var. Ve birazcık daha gıcık olanları yazmaya çalışıyorum. Kafa karıştıranları yazmaya çalışıyorum. Parantez var ama gene söylediğim gibi parantezin dışında değil kuvvet. O zaman sadece 5'in 0. kuvveti 1 işarete karışamaz. Parantezin dışında olsaydı eksi 5'in 0. kuvveti sadece 1 diyecektim arkadaşlar. Yani parantez var ama parantezin dışında mı kuvvet, içinde mi? Buna mutlaka bakmam lazım. Geliyorum bir diğer örneğime. Toplama çıkarma işlemi var üslü sayılarda. Toplama çıkarma yapabilmek için mutlaka hem tabanları hem üstleri aynı olmak zorunda. Aynı değilse sayılar mutlaka küçük sayılardır. Eğer büyük sayılarsa arkadaşlar hem tabanları hem üstleri aynı olacak. Bunlara benim öğrencilerim çok iyi bilirler, hatırlarlar, konuşacağım şimdi. Diyeceğim ki elma. 8 tane elma, 6 tanesini çıkar, sonra 3 tanesini ekle. Bu tarz sorularda hem tabanlar hem de üstler aynıysa 5 üzeri 3 parantezini aldım arkadaşlar. Aynı olanları ortak çarpan parantezine aldım.
Birincisinden 8, ikincisinden işaretini de yazıyorum eksi 6, üçüncüsünden de artı 3 geldi. Önce parantez içi işlemlerini yapıyorum. 8'den 6 çıkardım 2, 3 ekledim 5. 5 üzeri 3 çarpı 5. Arkadaşlar bir çarpma işleminde tabanlar aynı iken üstler ne yapılır? Evet, duyar gibiyim, toplanır. Peki bunun üzerinde herhangi bir şey yok. Üst gözükmüyorsa her zaman 1'dir arkadaşlar. O zaman burası 5 üzeri 4'e eşit olacak. Böyle sayılarda eğer sayılarınız çok büyük değilse cevabını isteyebilir. 5 üzeri 4, 4 tane 5'i yan yana çarp demek bildiğiniz gibi. Çarparsam da 625 yapar. Bir diğer sorumuz arkadaşlar 2'nin üzerinde 4x artı 2, 4x artı 1 ve 4x var. Şimdi şöyle yazabilirim. 2 üzeri 4x çarpı 2 üzeri 2 yazabilirim. Çünkü bir çarpma işlemi tabanlar aynıyken üstler ne yapılırdı? Toplanırdı. Toplanmış. Ayrı ayrı da yazabilirim. Aynı şekilde 2 üzeri 4x çarpı 2 üzeri 1. Aynı şekilde 2 üzeri 4x çarpı arkadaşlar 1 diyorum. Şimdi bunu neden yaptığımı söyleyeceğim. 256. Bunu yaparken de soruyorum. Herhangi bir sayıyı 1 ile çarpmak sonucu değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? 2 üzeri 4x'ler, elmalar. Bunlar benim ortak çarpanlarım. 2 üzeri 4x parantezini alacağım. Birincisinden 2 üzeri 2 yani 4 kalıyor. İkincisinden 2 üzeri 1 yani 2. Üçüncüsünden arkadaşlar 2 üzeri 4x parantezini aldım. Kim kalacak? 1 kalacak. İşareti de eksi olduğu için eksi 1 yazdım. 256 da arkadaşlar iki tabanında bir sayı. 2'nin bazı kuvvetlerini bilmek zorundayız. Şöyle hemen minnacık bir hatırlatayım size. 2 üzeri 1 2 demek. 2 üzeri 2 4 demek. 2 üzeri 3 8 demek. 2 üzeri 4 16 demek. 2 üzeri 5 32 demek. Güzel. Peki birazcık daha devam edelim. 2 üzeri 6 64 demek. 2 üzeri 7 128. 2 üzeri 8 yazamadım. 256 demek. Bu kadar kuvveti arkadaşlar öğrenmenizi tavsiye ederim. Yani 2 üzeri 8'e kadar ezberlerseniz soruları daha hızlı çözersiniz. Peki 256 yerine ne yazacakmışım demek ki? 2 üzeri 8 yazacakmışım. Bunu da yazdım. Hazırda bekliyor. 2 üzeri 4x çarpı 4'ten 2 çıkardım 2. 1 çıkardım 1. 1 ile çarpmak sonucu değiştirmez. Yani çarpı 1'in şurada bir değeri yok. 2 üzeri 4x 2 üzeri 8'e eşit. Şimdi bir eşitlik var. Tabanlar aynı. Tabanlar aynı iken üstler de aynı olmak zorunda. 4x 8 ise X tabii ki de 2 olacak. Geçiyorum bir diğer sorumuza. Arkadaşlar hem kuralları hatırlatıp hem de kurallarla ilgili örnekler yazmaya çalıştım sizlere. Bir çarpma işlemi tabanlar aynı, tabanlar aynı iken üstler ne yapılırdı? Toplanırdı. 4 artı 6. Hocam negatif üst de var olsun. Eksi 7 olarak toplayacağım onu da. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. Ne zaman? Çarpma işleminde. Bir çarpma işleminde tabanlar aynı iken üstler toplanır. Arkadaşlar 3 üzeri 10 eksi 7 yani 3 üzeri 3 o da eşittir 27 yazabilirim. Bakın tabanlarım aynı. Üstleri ne yapacağım? Toplayacağım. Ama önce bir işarete bakmam lazım. Şimdi işaret önemli. Parantez var ama parantezin içinde. Demek ki bunun işareti eksi. Parantez var ve parantezin dışında kuvvet. Peki bu dışındaki kuvvet kim arkadaşlar? 6. 6 bir çift sayı. Şimdi eksi bir sayının çift kuvveti var. O zaman artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Sonucumuzun işareti eksi olacak. 5 üzeri 4. Bir de 5 üzeri 6 var. Tabanlar aynı iken üstleri topladım. Eksi 5 üzeri 10. Önce işaretleri halledin. Arkadaşlar sonrasında bir yanlışlık olmasın. Takıldığınız bir yer olmasın. Üstler aynı iken, bu da çarpmanın başka bir kuralı. Üstler aynı iken tabanlar çarpılır. Bir tane üst yaz. Üstler aynı değil, tabanlar da aynı değil. Ne yapacağım? Ama sayılara bakıyorum. Sonucunda böyle bir ifade yok. O zaman arkadaşlar hemen bir müdahale yapalım. 2 üzeri 7'yi nasıl yazabilirim? 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 6 olarak yazabilirim. Yanındaki kuvvet küçük olan cinsinden yazdım. Şimdi üstler aynı iken tabanlar ne yapılır? Çarpılır. 10 üzeri 6. 2 çarpı 10 üzeri 6 derim. Bir bölme işleminde tabanlar aynı iken üstler ne yapılırdı arkadaşlar? Birbirinden çıkarılırdı. Demek ki 3 üzeri 3 olacak. 7'den 4 çıkardım. Yine bir bölme işleminde tabanlar aynı. Üstleri ne yapacağım? Birbirinden çıkaracağım. Şimdi açık açık bunu yazayım. Çünkü harfler biraz kafamızı karıştırıyor. Yukarıya da yazabilirsiniz. Aşağıya da yazabilirsiniz. Ama genelde aşağıdakiler yukarıya atılır. Tamam mı arkadaşlar? Tabanlar aynı, üstleri çıkaracağım. Çıkaracağım kimi? A'yı. A artıydı, eksi oldu. Çıkaracağım kimi? Eksi 3'ü. Eksi 3'ü ne oldu? Artı 3 oldu. Yani tabandaki üs işaret değiştirerek çıktı. Tabandaki üs yukarıya işaret değiştirerek çıktı. Şimdi x üzerinde iki tane a var gördüğünüz gibi. Bir de eksi bir tane a var. O zaman sadece bir tane a. Artı 5 var, artı 3 var. Demek ki artı 8. Başka bir sorumuz arkadaşlar. Hem çarpma hem bölme işlemi var.
4 var, 3 var. Ne güzel. Aradaki işlemde çarpma. Paydada da 12 var. O zaman şöyle yapabilirim. Üstler aynı olursa tabanları çarparım. Üstleri aynı yapabilir miyim? Tabii ki de yaparım. 4 üzeri 12 yerine 4 üzeri 2 çarpı 4 üzeri 10 yazarım. Yanında da 3 üzeri 10 var. Dikkat edin, üslü sayılarda küçüğü cinsinden yazmak kolaydır. Bu yüzden genelde küçüğü cinsinden yazılır arkadaşlar. Farz değil, vacip değil ama genelde böyle küçüğü cinsinden yazılır. Üstler aynı oldu şimdi. Üstler aynı iken tabanlar ne yapılır? Güzel çarpılır. O zaman 12 üzeri 10 oldu. Bir tane üs yazdım. 12 üzeri 9. Şimdiki arkadaşlar görüyor musunuz? 12 üzeri 10, 12 üzeri 9. Bir bölme işleminde tabanlar aynı iken üstler ne yapılır? Birbirinden çıkarılır. Demek ki 12 üzeri 10 eksi 9 olacak. Yani 12 üzeri 1. 4'ün karesi 16, 12 ile çarpabiliriz. Ama ben şimdi çarpmak istemiyorum. Şimdiki sevgili gençler, biraz yukarıya kaydırdım galiba. X sıfırdan farklı bir kuvvet olmak üzere bir toplama işlemi bir de çarpma işlemi vermiş. Şöyle daha güzel olacak. Evet. Eşittir 3 ise A nedir diye sormuş. Bakın yukarıda bir toplama işlemi var. Bunlar birer elma. Kaç tane elmam var arkadaşlar toplanmış? Yani hem tabanı hem üssü aynı olan 3 tane sayı toplanmış. O zaman 3 çarpı x üzeri a. Peki arkadaşlar paydaya bakalım. Paydada çarpma işlemimiz var. Tabanlar aynı iken üstler ne yapılırdı? Toplanırdı. 1a, 2a, 3a. Eksi 1, eksi 4, eksi 9. Bölme işleminde arkadaşlar tabanlar aynı iken üstler birbirinden çıkarılırdı. A'dan 3a çıkardım. Eksi 2a. Eksi 9'u da çıkardım. Artı 9. Veya şöyle demiştim. Paydadaki yukarıya işaret değiştirerek buraya eksi 3a artı 9 olarak çıkarsa a eksi 3a eksi 2a artı 9 olarak çıktı. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 3'e. Şimdi çarpı 3 gördüğünüz gibi karşıya geçerse bölme olarak geçer. 3'te 3 bir defa var. X üzeri eksi 2a artı 9 eşittir 1. Ve ben şunu biliyorum. Şimdi verilen öncüler boşuna değil arkadaşlar. X sıfırdan farklı. Tabanındaki sayı sıfırdan farklı bir sayı. İşte 5, 7, 10, 15 gibi bir sayı. Atıyorum x 15 olsun. 15'in kaçıncı kuvveti size 1'i verir? Taban sıfırdan farklı iken sıfırıncı kuvvet her zaman 1 yapar. 2a'yı karşıya atabilirsiniz. 2a karşıya geçerse artı olarak geçer. Her iki tarafı a'nın yanındaki sayıya bölersiniz. O zaman 9 bölü 2 olur. 8 üzeri 15 sayısı 4 üzeri 20 sayısının kaç katıdır? 8 üzeri 15 sayısı 4 üzeri 20 sayısı kaç katıdır? Hemen bakıyorum arkadaşlar. 8 üzeri 15 4 üzeri 20'nin kaç katına eşittir diye soruyor. Şimdi işlem yapacağım arkadaşlar. 8'i 2 cinsinden yazacağım. 2 üzeri 3 demek. 4'ü de 2 cinsinden yazacağım. 2 üzeri 2 demek. Üstün üstü alınırken üstler ne yapılır? Bir de şurada bilmediğim bir sayı var. Üstün üstü alınırken üstler çarpılır. 2 üzeri 45 eşittir 2 üzeri 40 çarpı bulmak istediğim sayı kaç katı? X de diyebilirim öğretmenim. Tabii olur. Kaç katı? X katı olsun. Olur. Soru işareti kullanmak istemiyorum. X yazsam oldu bile. Yazdık. Peki gençler, 2 üzeri 45 eşittir 2 üzeri 40 çarpı x oldu. Buradaki çarpma işlemi karşıya nasıl geçer? Bölme olarak geçer. Bir bölme işleminde tabanlar aynı iken üstler ne yapılır arkadaşlar? Birbirinden çıkarılır. 2 üzeri 5 eşittir x. Gene parantez, parantez, parantez böyle bir sürü işlemi iç içe görüyoruz. Arkadaşlar üssün üssü onun da üssü alınmış. Şimdi üssün üssü alınırken üsler ne yapılır? Güzel, çarpılır. Üssün üssü alınırken üsler çarpılırsa eğer eksi 1 bölü 2 üzeri 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4 çarpı 32 bölü 3. Demek ki üstün üssü alınırken üsler ne yapılırmış? Çarpılırmış. 3'ler gider. Biri yukarıda biri aşağıda sadeleştirdim. Aradaki işlemde çarpma. Çarpma işlemi sadeleştirme yapılır. Diğer işlemlerde yapılmaz. Dikkat edin. Biri yukarıda biri aşağıdaydı. Bunları sadeleştirdim. 2 kere 4 8. 8 ile de 32'yi sadeleştirirsem 4. Demek ki eksi 1 bölü 2 üzeri 4 olacak arkadaşlar. Eksi bir sayının çift kuvveti var. Artı 1'in dördüncü kuvveti 1, 2'nin dördüncü kuvveti 16 yazabilirim. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Başlayalım. 1 bölü 32. Şimdi negatif kuvvet diye bir kavram vardı arkadaşlar. Negatif kuvvet ne demekti? Negatif kuvvet mesela a üzeri eksi 1. Negatif kuvvet ters çevir demektir. 1 bölü a. Mesela a üzeri eksi x. Ters çevir demek 1 bölü a üzeri x. Veya a bölü b üzeri eksi 1. Ters çevirdim b bölü a gibi. Negatif kuvvet ters çevir demektir. Şimdi 1 bölü 32 Ben 1 bölü 32 bakın ters çevrilmiş. 32'yi ters çevirmiş diye düşünebilirim. O zaman 2 üzeri eksi 5 yazacağım. Çünkü 32 2'nin 5. kuvveti. O zaman 1 bölü 32 2 üzeri eksi 5 olacak. Eksi 0,6'yı da 6 bölü 10 olarak yazayım. 16 arkadaşlar 2'nin 4. kuvveti. 0,25'i de 25 bölü 100 olarak yazayım. Çünkü %25 demek. Bunun da üzerinde 3 var. 125'i 5'in kübü olarak yazayım. Bunun da üzerinde 1 bölü 3 var. Bir sadeleştireyim. 6 bölü 10 demek 2'ye böldüm 3 bölü 5 demek. 25 bölü 100 demek 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4. Şimdi işlemlerimi yapabilirim. Üstün üstü alınırken üstler ne yapılır? Çarpılır. 2 üzeri eksi ile eksiyi çarptım artı 5 çarpı 3 bölü 5. 5'ler gider öğretmenim, gitsin. Yani 2 üzeri 3. Üstün üstü alınırken üstler ne yapılır? Çarpılır. Hemen çarpıyorum. 4 vardı. 1 bölü 4 vardı. Bir de 3 vardı. Öğretmenim burada da 4'ler gitti. Gitsin. Üstün üstü alınırken üstler çarpılırdı. 3 çarpı 1 bölü 3. Burada da 3'ler sadeleşti. 1 oldu. 5 üzeri 1. Şimdi bu işlemi yapmamız lazım. 2 üzeri 3. 3 tane 2'nin çarpımı demek 8 artı 8 eksi 5. 16'dan 5 çıkardım. 11. Evet arkadaşlar. 2 üzeri 0,5. Şimdi 0,5 ne demek? İlk önce bunu bir yazalım. 0 tam 10'da 5 demek. O zaman ben bunu rasyonel yazıyorum. Tam yok yani 0 tam bu demek. Tam yok. 10'da 5. Şimdi 10'da 5 arkadaşlar 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2. 2 üzeri 1 eksi x bölü 3 vardı. 2 üzeri 1 eksi x bölü 3 eşittir 2 üzeri 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi ben eksi birinci kuvvet olarak yazabiliyorum. Paydalı 2'ni değil mi? Negatif kuvveti olarak yazabiliyorum. Tabanlar aynıyken üstler birbirine eşit. 1 eksi x bölü 3 eşittir eksi 1. Hemen buradan bir içler dışlar çarpımı. 1 eksi x eşittir eksi 3. Eksi 3 karşıya attım. Eksi x'i de karşıya attım. X eşittir 4. Gene güzel bir sorumuz arkadaşlar. Üstleri aynı. Tabanları ama böyle x'li harfli. Aslında iki tane kural var. Üstleri çift sayı ise, üstleri tek sayı ise, çift sayı ise biraz sonra gelecek, az sonra. Üstleri tek sayı ise arkadaşlar tek bir durum var. O tek durumda tabanların birbirine eşit olması.
Üstler tekse tabanlar birbirine eşittir. Şimdi şu küçük dereceli olanları karşıya atmayı tercih ediyorum. 8 tane x'i karşıya attım. Eksi 8 tane x yani eksi 11 tane x oldu. Eksi 1'i karşıya attım. Artı 1 oldu. Buradan çarpanlarını ayıracağım. 5x, x. 1, 2. Ortadakinin işareti x'in işareti eksi olduğu için şunlardan eksi gelmesini bekliyorum. Bu yüzden de eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsam artı 2 olur. İşaretlerini eksi yaptım. Kontrol ederken böyle çapraz çarpıyorduk. Çarpalım. Eksi 10x, eksi 1x, eksi 11x. Gerçekten ortadakini verdi. Ama yazarken parantezleri yan yana olanları yazıyorum. Demek ki bunun çarpanları arkadaşlar 5x eksi 1, x eksi 2. Yani x eşittir 1 bölü 5 veya x eşittir 2. Buradaki x değerlerinin çarpımını soruyor. 1 bölü 5 çarpı 2, 2 bölü 5. Veya arkadaşlar, şimdi buraya kadar çok güzel, çok net cevabı bulduk. Veya denklemi oluşturduk değil mi? Denklemimiz bu. Şimdi ikinci dereceden denklemlerde 5x kare eksi 11x artı 2. Hatırlayın ax kare artı bx artı c idi. İkinci dereceden denklemlerde kökler çarpımı. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir neydi? C bölü a idi. C dediğimiz demek ki kim? 2. A dediğimiz kim demek ki? 5. Buradan kökleri bulup tekrar çarpmak yerine denklemde demek ki C bölü A yaparsam da yine cevabı bulmuş olurum. Bu tarz sorularda bana sorulanı verilene benzeteceğim. Bana sorulan kim? 3 üzeri 4x çarpı 3 üzeri 1 yazsam olur bence. 3 üzeri 4x'i de 9 yazmaya çalışıyorum. 9 nasıl yazabilirim? 3'ün karesi 9. O zaman 3'ün karesi 2x yazayım. Oldu mu? 3'ün karesi çarpı 2x. Üstünü üstüne alırken üstler çarpılır. 2 kere 2 4. Oldu. 9 üzeri 2x'i de önce x yazayım, sonra 2 yazayım. Şimdi 9 üzeri x oldu. Hem de çok güzel oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabanımızda yine bir denklem var. Üstleri bu sefer çift sayı. O zaman iki durum var. Bunlardan birincisi gerçekten birbirlerine eşit olabilirler. İkincisi arkadaşlar, biri diğerinin negatifli haline eşit olabilir.
O zaman 3x eşittir 9 olacak veya 11x eşittir. Eksi 6'yı karşıya atarsam artı 3, x eşittir 3 bölü 11, x eşittir 3. X'in alabileceği değerler toplamı 3 ile 3 bölü 11'i toplayacağım. 3 ile 11'i çarpıyorum. 33, 3 ekliyorum. 36. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. 3 üzeri m, 5 üzeri n, 45, 9 üzeri n, 15 ise m'nin n türünden veya cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir veya bulunuz tarzı sorular. Şimdi arkadaşlar 45 dediğimiz sayıyı hemen çarpanlarını düşünelim ama bu çarpanlar böyle rastgele sayılar olmasınlar. 3 ve 5 cinsinden olsunlar. O zaman ben 45 yerine 9 çarpı 5 yazabilirim. 9 yerine de 3'ün karesi yazabilirim. O zaman 3 üzeri m bölü 5 üzeri n eşittir 3'ün karesi çarpı 5. Hatta 5 üzeri 1 yazayım. 3'leri bir yana, 5'leri de bir yana atayım. Şu 3 üzeri 2'yi karşıya, 5 üzeri n'yi de karşıya atayım. Çarpma işlemi karşıya geçerse bölme olur. Yani üssü çıkarma olacak. 5 üzeri n bölme halinde karşıya geçerse çarpma olur. Çarpma işleminde toplama vardı. Üstlerini topladım. Arkadaşlar 3 üzeri m eksi 2'nin karşıya bölme olarak geçtiği için üstlerini çıkardım. 5 üzerine karşıya çarpma geçtiği için üstlerini topladım. Birbirine eşit olduğunu buldum. Bir şey daha biliyorum. O da 9 üzeri n. 9 yerine 3 üzeri 2 yazdım. 15'e eşit olduğunu biliyorum. 15 yerine de 3 çarpı 5 yazdım. Şu birinci denklemim çok güzel. Şöyle bir kutu içine alayım. Herhangi bir şeyi karıştırmadan. Arkadaşlar 15'i 3 çarpı 5 olarak yazdım. Diyorum ki 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 olarak yazayım. Daha net göreyim sayıları. Çarpma işlemi karşıya atarsam bölme olur. Demek ki üstler birbirinden çıkarılır. Güzel. Bu da çok güzel bir denklem oldu. Bir zamanların şahane sorularından. 3 üzeri m eksi 2, 5 üzeri n artı 1'e eşit. Diğeri de 3 üzeri 2n eksi 1, 5 üzeri 1 eşit. Arkadaşlar bu bir kural ama sizler bunu kuralsız da çözersiniz. Birazcık daha sadece uğraşırsınız. Tabanları aynı olan sayıları alt alta yazacaksınız. Tabanları aynı olanlar alt alta yazıldıktan sonra üstlerini birbirine oranlayacaksınız. Nasıl? Böyle. Üstlerini birbirine oranlıyorum. Üstlerini birbirine oranlıyorum. Sonra buradan bir küçücük içler dışlar çarpımı şık şık. M eksi 2 eşittir 2 tane n kare Artı 2n eksi n eksi 1. Yani m eşittir 2 tane n kare artı n artı 1 olacak sevgili gençler. Evet, başka bir sorumuzda şöyle 5 üzeri x'i 2 üzeri y'ye eşit demiş. 25 üzeri x bölü y, 8 üzeri y bölü x. Peki arkadaşlar 5 üzeri x 2 üzeri y'ye eşitse. Bakın 25 5 cinsinden bir sayı, 8 2 cinsinden bir sayı. Ben 5'i bulmak istiyorsam veya 2'yi bulmak istiyorsam bir diğer üstten kurtulmam lazım. Şimdi diyelim ki ben 5'i bulmak istiyorum. O zaman x'ten kurtulmam lazım. Nasıl kurtulurum? Üssü x'e böldüm. Diğerini de mecburen x'e bölmek zorundayım. Denklemlerde birine ne yapıyorsanız diğerine de aynı işlemi uygulayacaksınız. 5 üzeri 1 oldu. 2 üzeri y bölü x oldu. Güzel. 2 üzeri y bölü x ifadesini gördüğüm yere 5 yazacağım. Şimdi aynı şeyi tekrar yazıyorum. 5 üzeri x, 2 üzeri y. Bu sefer de 2'yi bulmak istiyorum. Her iki tarafın üstünü y'ye bölüyorum. Y'ler gidiyor. 5 üzeri x bölü y eşit oluyor 2. Arkadaşlar 25 demek 5'in karesi demek. Ben bu kareyi dışarıya yazacağım. Hiç önemli değil. Üstün üstü alınırken üstler zaten çarpılıyor. 8 demek 2 üzeri 3 demek. Onu da dışarıya yazacağım. Hemen dışarıya yazdım. Gördüğünüz gibi 5 üzeri x y'yi bulmuştum zaten. 2 idi. Karesini alacağım. 2 üzeri y x'i de bulmuştum arkadaşlar. 5'ti. Bunu da kübünü alacağım. Yani 4 artı 125. Bu da 129 sevgili gençler. Evet, bir diğer sorumuz. Bana bir denklem vermiş. A kare artı a eksi 9 0 ise şuradaki bölme işlemini yapınız diyor. Arkadaşlar bölme işleminde ilk dikkatimizi çeken pay kısmı, yani üst kısmındaki sayıların hepsinde a üzeri eksi b var. Gördünüz mü? Hatta şunun yanına da şöyle bir çarpanını yazayım gene. A üzeri eksi b parantezini alayım. A üzeri eksi b parantezini alırsam 1. A üzeri eksi b'yi alırsam sadece artı 1 kalıyor. Yani a üzeri 1. A üzeri eksi b'yi alırsam bakın a'nın üzerinde 2 kalıyor. Yani a üzeri 2 bölü paydasında da a üzeri eksi b var. Arkadaşlar ortak çarpan parantezine aldığımızda buradaki işlem ne? Çarpma. Güzel. Bakın parantez çarpma işlemi sayımız var. Aynısından paydada da var. O zaman a üzeri eksi b'ler sadeleşir. Aradaki işlem çarpma olduğu için. Arada toplama çıkarma gibi bir işlem olsaydı, şuna bağlı bir toplama işlemi olsaydı sadeleştirme yapamazdım. Peki 1 artı a artı a kare arkadaşlar nedir? Şimdi bana verilen bir ifade vardı. Hemen şöyle aşağıya alıyorum onu.
A kare artı a. Eksi 9'u karşıya atarsam ne olur? Artı 9. Ben a kare artı a gördüğüm yere ne yazabiliyorum? 9. Güzel. Arkadaşlar burası 9 artı 1'den 10 oldu. Çok karmaşık gibi gözüken soruyu çok kısa bir şekilde çözebildik. Bir diğer sorumuz 5 üzeri x eksi 1 m'ye eşit, 3 üzeri x eksi 2 n'ye eşit ise 2,7 devreden, bakın üzerinde devreden işareti var. Öğretmenim bu devirli sayı nereden çıktı? Bir hatırlatmak istiyorum size. Devirli sayılar nasıl rasyonel yapılır? Sayının tamamı eksi devretmeyen sayı bölü virgülden sonra devreden kadar 9, virgülden sonra devretmeyen kadar 0. Virgülden sonra devretmeyen yok. Demek ki burası 25 bölü 9. 25 bölü 9 demek arkadaşlar 5 bölü 3'ün yazamadım karesi demek. X'inci kuvveti var. Demek ki 2x'inci kuvveti olacak. Şimdi gelelim bize verilenlere. Bize verilen ifadeler arkadaşlar 5 üzeri x eksi 1. Eksi 1 demek paydaya yaz demek arkadaşlar. Negatif kuvvet paydadan geliyor. Demek ki 5 üzeri 1 paydada. Karşıya geçerse nasıl geçer? Bölme işlemi karşıya çarpma olarak geçer. 5 çarpı m. Aynı şekilde şunu da yapalım. 3 üzeri x bölü 3 üzeri 2. Negatif kuvvet ters çevir demek veya paydada demek. Arkadaşlar 3'ün karesi 9. Karşıya geçerse nasıl geçer? Çarpma olarak geçer. Demek ki 3 üzeri x gördüğüm yere de 9n yazacağım. O zaman yazıyorum. 5 gördüğüm yere veya 5 üzeri x gördüğüm yere şöyle yazayım o zaman. 5 bölü 3 üzeri x'in karesi yazayım. 5 üzeri x gördüğüm yere 5m yazacağım. Yazamadım. 3 üzeri x gördüğüm yere de 9n yazacağım. Bunların karesini alacağım. 25 m kare hem sayının hem harfin karesi. 9'un karesi 81 n kare olacak.